Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yine akıllanmıyorum. Kuaföre gidiyorum. Ama bu sefer daha büyük akıllanmadım. Kalktım, Seul'deki kuaföre gidiyorum. Saç diplerim çok geldi. Sonra işte kuaförde Instagram'dan benim yakan videomu görmüş. Saçlarım yüzünden ağladığım videomu ve bana dedi ki ben senin saçını çok güzel yaparım. Dedim emin misin? O da dedi ki eminim. Tamam o zaman dedim. Geliyorum ve gidiyorum şu anda. Seoul Station'dan aktarma yapmam gerekiyor. Böyle aktarma yapa yapa gideceğim bakalım. Çok heyecanlıyım saçlarım için. Bir de bugün saat 4'te işe gitmem lazım ama patronuma dedim ki geç kalırsam sana haber vereceğim. O da dedi ki tamam, geç kalırsan ara beni. Ben bütün günde çalışabilirim. Ama yetişirim diye düşünüyorum. Randevum çünkü saat 10'da. Umarım güzel bir şey çıkar. Saçıma hiçbir şey yapmadım. Sadece topladım. Gidiyorum. Boya olacak zaten ama saçlarım inanılmaz temiz. Keşke birazcık böyle kirli olsaydı. Temiz olduğu için biraz boya işinde yanacak böyle. Saç diplerim kaşınacak gibi hissediyorum. Çok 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 inanılmaz bir heyecan var. Böyle de kıyafetim şu. Bu crop tarzında bir şey. Altıma da kot giydim. Saçma sapan şeyler. Neyse onu da artık videoda anlatırım size. Ben de sabah kahvaltı yapmadım. Oraya gidince kahve filan bir şeyler sipariş eder içerim. Burası pazar girişi hem de otopark. Burada işte şehir merkezine giden yol. Bizim evimizin konumu buraya bayağı yakın olduğu için diğer evlerden, yani şöyle söyleyeyim, hem sakin ve güvenli bir site hem de merkeze çok yakın. O yüzden bizim evin konumu Miko diyebilirim. Aynı Türkiye'de olduğu gibi böyle ucuzlukçu dükkanlar falan var. Sonra burası bir ara bubble tea'ydi. Sonra burayı dükkana çevirdiler. Böyle garip garip. Şurada Mişa var. Sizin sevdiğiniz Mişa. Ama bu Mişa Kore'de hiç sevilmiyor ve tutulmuyor maalesef. İnsanlar pek hoşlanmıyor Mişa'dan. Onun yerine daha kaliteli ürünler alabiliyorlar. Sonra burası işte 1 milyoncu gibi bir yer. Ekmek satıyorlar 1 milyona. 1 liraya, buranın 1 lirasına. Böyle pazarda tanıttığıma göre artık müsaade ederseniz gideyim. Şimdi aktarma durağındayım arkadaşlar. 1. hattan 5. hatta aktarma yaptım. Yapıyorum. <laughs> Daha yapmadım. Yapmak üzereyim. <laughs> Yapa yazdım. Buradan 5.'ye aktaracağım. Oradan da 4 durak falan gittikten sonra 4. çıkışa çok yakınmış. Hemen oradan geçerim. Yalnız birkaç dakika geç kalacak gibiyim. Normalde tam vaktinde gitmeye çalışıyorum her yere ama Mina'yı kreşe bıraktıktan sonra gitmek birazcık vaktimi aldığı için zor oluyor. Görüyor musunuz? Aktarmayı böyle gösteriyorlar her yerde. Kore metro hattı çok rahat. Japonya'nınki aşırı zordu. Mesela burada işte gideceğiniz line'ların renkleri farklı farklı belirlenmiş. Ay çok kalabalık. Orayı takip ederek istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Ve bir tane kartınızın olması yeterli. Bir kartla bütün işlerinizi, bütün line'lara binebiliyorsunuz. O yüzden bayağı rahat. Bakın İngilizce olarak da yazıyor.
Japonca da yazıyor, Korece de yazıyor. Hangi dili <laughs> biliyorsanız. Türkçe yazmıyor çünkü Türk yoğunluğu olan bir ülke değil burası. Bunlar da ne biliyor musunuz? Şeyler, evlilik çöp çatanlık siteleri. <laughs> İsterseniz <laughs> çöp çatanlık siteleri. Teşekkürler. Arkadaşlar geldim. Kamera çekiyorum bilmiyorum ama umarım çekiyordur. Ben hiçbir şey görmüyorum çünkü. Evet, şimdi buraya nasıl gireceğiz? İkinci kat diyor. Şuradan gireceğiz herhalde. Hiçbir fikrim yok nasıl gireceğim konusunda da dur bakalım. Çözeriz şimdi. Muhtemelen burada. Ay ne kadar tatlı bu. Buradan gireceğiz. Şu kapıdan. İkinci kata gideceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Hiç akıllanmayan ben.
All right, can I have it? You wanted a hair dye, personal color analysis, and then for you, the image that you want was elegant and classic, right?
Yeah, that's right.
Okay, today we're gonna be doing a personal color analysis, and then I'm gonna be giving you recommendations based on the color that fits for you, and then I'm gonna match out the root and the bottom part, and then I'm gonna create a little bit of a layer, create a little bit of a face framing on the side here, and I'm gonna work on a natural curl for you to look more classic. Are you ready to move on?
Yeah, I'm ready.
Yeah.
Bu yan tarafta bir saç analizi yapmışlar. Saç köklerine uygun. Ben de buradayım arkadaşlar. İçeceğimi bekliyorum. Şimdi ne yapacağımızı size tek tek anlatayım. Renk analizi yapacağız saçıma ve yüz tenime, yani yüz tenime uygun saç rengini bulacağız. Ona göre saç rengimi değiştirip kesim yapacağız ve şekillendireceğiz. Burada seçenekler sundular bir tablette, görmüşsünüzdür. O seçenekleri işaretliyorsunuz. Mesela nasıl bir tarz istiyorsun? Doğal mı istiyorsun? Daha böyle sevimli mi istiyorsun? Elegant mı olmak istiyorsun? Nasıl olmak istiyorsan ve saç tipini ve saçın işte dalgalı mı, düz mü, nasıl, onları karar veriyorsun. Ona göre onlar da renk analizi yaptıktan sonra artık işleme geçiyorlar. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok farklı bir renk düşünüyoruz. Kafamızda birazcık düşündük. O yüzden bayağı heyecanlıyım diyebilirim. Burası renk analiz odası. Sana uygun makyaj malzemeleri. Ondan sonra burada böyle kumaşlar var. Muhtemelen beyaz bir önlük ve beyaz bir başlıkla yapıyorlar. Işıklar vesaire de var. Burada takılar da var. Yani sana uygun işte takı rengi, saç rengi, makyaj malzemesi rengi, bunların hepsine burada bakacaklar.
제가 이제 지금 포커스를 해야 되는 거는 매치가 돼야 돼. 피부톤이 어두워 보이거나 아니면 고객님이 뭐 아파 보인다거나 피곤해 보이면은 그거는 고객님의 컬러가 아니에요. 저희가 warm tone이 있고 cool tone이 있는데 저희가 보면은 이거는 warm tone, 밝은색 warm tone, 이거는 cool tone. 그래서 보면은 warm tone blue, warm tone pink, cool tone blue, cool tone pink예요. 똑같은 색상 계열인데 고객님한테 더 잘 어울리는 거는 warm tone이 고객님이랑 더 조화로워져요.
네, 더 blending이 되고 고객님 피부톤이랑 이 warm tone이 잘 맞아 떨어져요. 그리고 이거는 가을이에요. 가을. 근데 고객님은 이제 사실 저는 이미 보자마자 답을 알고 있었거든요. 네, 고객님은 warm tone이고, 그리고 warm tone에 제가 말했듯이 가을이랑 봄이 있는데 가을이 조금 더 어두워요, 색상들이. 근데 이런 봄 쪽 이제 밝은 쪽 warm tone 색상들이 고객님한테 조금 더 에너지 있어 보여요. 이런 노란색들이나 이런 쪽들의 이제 warm tone. 사실 고객님은 누가 봐도 warm tone이에요. 네, 진짜 coral 메이크업이 잘 어울리고, 그리고 사실 이런 뭐 winter 겨울 cool tone, 이거는 이제 가을 warm tone이긴 한데 이건 사실 너무 어두워져요, 고객님한테.
네네.
너무 어두워. 근데 이런 겨울 쪽으로 가면은 확실히 칙칙해지죠. 피부색이랑 머리색이 조금 contrast 대비가 있으면은 그러면 cool tone이고, 피부톤 전체적으로 밝은데 머리색도 밝아야지 전체적으로 사람이 에너지 있어 보여요.
아, 음, 음,
봄 컬러. 이런 노란색이 조금 뭐 패션으로 코디하기가 좀 어렵긴 한데, 특히 여름에는 이런 블라우스나 뭐 자켓류 이런 노란색으로 좀 입어주시면 확실히 화사해 보여요. 그리고 뭐 warm tone 중에 blue도 있긴 한데 이런 blue도 나쁘지 않아요. 이런 green도 다 사실 이쪽은 다 봄 warm이어서 솔직히 다 잘 어울려요. 자, 액세서리 같은 경우는 이게 이제 실버예요. 실버. 이게 이제 골드.
음.
근데 고객님한테 솔직히 실버도 굉장히 shiny하고 나쁘진 않은데 딱 봤을 때 이런 뭐 light gold나 rose gold 너무 조화가 좋아요.
네네. <laughs> 전 제일 좋아하는.
완전 purple, navy, light yellow best. 그래서 고객님 같은 경우는 cool tone에 어두운 cool tone, winter는 정반대예요. Here on the color yellow, yeah, orange, and then pink, and also green is all signature colors for warm tone. 저희가 이제 메이크업 같은 경우는 항상 coral.
네. Coral.
그래서 이게 스프링 메이크업 고객님한테 가장 best recommendation products거든요.
음, 음.
그래서 여기 보면은 be giving you recommendation on the brown and a little bit of a copper. This is the color that I wanted from you.
아,
How come you have so many followers?
yes.
Oh.
I really interesting about reels, small reels, and about Korea.
Oh. Oh, reels? But is your so the content is mainly like Korean life?
Yes, about K-pop, they are really interesting.
K-pop? Ah, and K-pop, BTS.
BTS and Blackpink.
I think it's about K-pop. I think what I was thinking of, I'm gonna mix this two here, but it's not gonna be too red. So it's gonna be more like in the middle. I think something new, okay.
Okay, I believe you.
Uh-huh. Yeah, something new for the video, you know?
<laughs>
Isn't that for, so this is for Instagram, this is for YouTube.
YouTube. <laughs>
Which editing tool do you use for YouTube?
Premiere Pro.
Premiere Pro?
I learned myself.
Premiere is so difficult.
You watch the Indian Ajishis, they are teaching well.
Oh, Indian IC?
<laughs> Yeah.
But you're more bigger on Instagram, right?
No, YouTube is bigger than Instagram.
You?
Yeah, I got the silver button 1 year ago.
I've never seen your YouTube before. I always on Instagram, but you're so much follower on Instagram, so I was like, okay, here we go.
Yeah.
When did you come to Korea?
7 years ago.
7 years ago?
Yeah.
So do you speak more better English or Korean?
Korean is better because I never used English in my life, <laughs> my Korean life.
How come you're so good? 왜 영어로 하고 있어요?
<laughs>
아니, 왜 영어로 하고 있어?
편하게 <laughs> 영어로 쓰면 더 편하실 텐데.
Or your YouTube and Instagram, you speak Turkish?
Turkish.
아, Turkish.
Yeah.
유튜버 실버.
실버
<laughs> Nice to meet you.
한국말이 더 편하시대요.
아, 그럼 너무 좋죠.
아, 이때
<laughs>
서울에 아니요, 의정부.
이정부.
네. <laughs> 그래서 9시에 안 됐다고 했어요.
아, 맞네.
아, 맞아.
네.
너무 멀다. 얼마나 걸렸어요?
1시간 5분 정도? Saçlarımın üst kısmını boyadık. Şimdi bu dipten gelen dip boyayı hallettik. Bu biraz açıldıktan sonra uçlarını da yapacağız. Güzel olacağını umut ediyorum. Bakalım, çok heyecanlıyım. Bence güzel olacak. İçimden bir ses öyle diyor. Neden diyeceksiniz? Diğer kuaföre gittiğim zaman içimden o ses bu saçı yapamayacak diyor. Ama sanki bunlar yapamayacakmış gibi öyle bir hissim var içimde. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Her şeyin hayırlısını diliyoruz biliyorsunuz. 이것도 너무 괜찮아요.
이 노란색보다는 제가 봤을 때 고객님한테는 제가 딱 원했던 색깔이 이 색깔이거든요.
보여요. 네.
여기. 이게 고객님한테 더 나아요. 오케이.
Evet arkadaşlar, saçlarım bitti. Çok güzel oldu. Ya o kadar güzel oldu ki ben kendimi açık ton zannediyordum. Meğersem değilmişim. Ben sıcak tonlarda bir insanmışım ve ona göre saçımı yaptılar. Rengi falan çok güzel oldu. Renkleri falan da bayağı çektim. Zaten sizinle de paylaşacağım. Bir tane farklı rengi karıştırdı. Siz de bu rengi yapmak isterseniz ki bence soracaksınız. Çünkü bugüne kadar ki yaptığım en güzel saç renklerinden biri oldu. O diğer sarı böyle makyaj yapmadığım zaman filan beni hasta gibi gösteriyordu. Ama bu mesela rujum filan tamamen silindi. Ona rağmen güzel gösteriyor. Bir de renk analizi yaptık ya. Renk analizine göre ruj filan alabiliyorsunuz. Hemen şurada Olive Young var. Kendime bir ödül alabilirim. Bir sonrakinde de hair spa yapacağız. Saç masajı spa tarzında. Onun için de tekrar DM'den iletişime geçeceğim dedi. Çok güzel oldu saçlarım. Renge bakın, çok hoş oldu.
İnanılmaz memnun kaldım. Bundan sonra saç boyatmaya hep buraya geleceğim gerçekten. Şarjım bitiyor. Bundan sonra telefonla çekerim. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Metronun ilk şeyine bindim. Mor hatta bindim. Şimdi mavi hatta bineceğim ve artık bizim mahalleye doğru gideceğim. Evi biraz temizleyip toparlayayım diyorum. Bir de arkadaşım bizde kalacak. Yorgan yastık ayarlayayım. Ve poğaça yapayım diye düşündüm. Öyle. Yoruldum biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmadan. Keşke kameramı da şarj etseydim. Selam. Az önce eve geldim. Az önce değil, bir yarım saat falan oldu. Gelirken Mina'yı da kreşten aldım. Bir daha git gel olsun istemedim açıkçası. Bir kargo sipariş etmiştim. Daha doğrusu eşime sipariş vermiştim. Eşim de almış. Şimdi bunun ne olduğunu, bu Mina için bir saç tokası kutusu. Saç tokalarını bunun içine böyle koyacağım ve düzenleme organizer tarzında bir şey bu. Bunu göstermek istedim. Daha sonra şu anda kruvasan pişiriyorum. Birazdan poğaça hamuru yoğuracağız. Onu halledeceğiz. Onu da Mina ile birlikte yapalım dedik. En azından yoğurma işlemine Mina girmese dahi şekillendirme kısmında Mina'yı da dahil etmek istiyorum. Bunu da yerleştireceğim. Güzel olacak inşallah. Bakalım nasıl olacak. Mina'nın tokalarını da buraya getirdim. Normalde oyuncak kutusunun içinde duruyordu. Orayı boşaltmış olacağız en azından. Şimdi poğaçamızı hazırlıyoruz. Önce suyu koy. Sonra süt. Şimdi bir paket maya. Yuva maya bu arada. Koy. Hı. Birazcık karıştıralım. Şimdi yağ koy. Yumurta.
뭐요?
Şeker ve tuz. Birazcık mahlep koyalım. Böyle. Tamam mı?
sen de 주세요. 와서.
Mina ile yaptığımız poğaçalar hazır arkadaşlar. Böyle hepsini borcamın içine koydum. Bunlar birazcık serinledikten sonra üzerine poşetle kapatıp kaldıracağım. Yarın da afiyetle yeriz. Böyle kocaman bir baklava, ama baklava dedirtti Allah. Görüyor musun şey? Ne bunun adı? Poğaça. <laughs> 토끼말로 1, 2, 3 할래?
1, 2, 4, 3, 5, 7, 6,
4, 5, 7.
7, 8, 9, 10.
Oo, 왕성이 뭐였지?
Maymun.
사자는?
Aslan.
Baykuş neydi?
부엉이.
O zaman 달팽이는?
알량곳.
오! Oh my god.
네.
고양이 뭐였지?
Cat.
Kedi.
응, cat인데, 응, 응, 응.
영어로 cat. 터키말로 kedi. Pişik pişik.
무슨 말이야? 피식 피식.
<laughs>
피식 피식이야.
Pişik de. Bir de şey var Mina. 나비는 터키말로 kelebek. 꿀벌은 뭐였지?
아르.
알아 어떻게 울어?
아르, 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 diye dolaşıyor.
와!
아르, 아르. 당신 eşek.
<laughs> Ya. Hayır. Diyeceksin ki benim adım Mina.
Gelin odasıyla.
Peki ben kimim?
Mami.
Mami değil kim? Ben kimim Mina?
Mami.
Anne. Sıpa seni.
Eşek.
Sensin eşek. Sensin eşek.
Ben eşek.
Sen kimsin? Sen çocuksun.
Sen nasılsın?
Asıl sensin çocuk. Ben anneyim, sen çocuksun.
Sen No way. Ben çocuk benim.
Sen anne misin? <laughs> Sen nasıl anne oluyorsun? Tamam, baştan.
엄마가 나고.
Ben anneyim, sen çocuksun.
그래서 난 안 돼. ben çocuksun.
Ben çocuk. Ha, ben çocuğum, sen annesin.
난 안 돼.
<laughs> Mina de ki ben Mina'yım.
Mami.
Kamerante.
Ben no way. Minayun.
Ben anneyim. Sen çocuksun.
Ben sen çocuksun.
Oh.
Galiba. Sen bir de
Hayır, ben Mina değilim. Sensin Mina.
sen bir
Sensin Mina. Sensin Mina. Ya. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Bir şöyle bir böyle. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp.
엄마 움직였다 탈락.
이걸로 이거, 이걸로 이거. 그리고 두 개. 옳지. 이쪽, 이쪽. 할 수 있어. 한번 해봐. 이쪽, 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 이쪽. 둘. İyi geceler arkadaşlar. Bugün bütün her şey bitti. Her şeyi bitirdim. Şimdi editin başına oturdum. Yarın açılış yapacağım kafede. O yüzden biraz yapabildiğim kadar edit yapayım diyorum. Uykum iyice gelene kadar. Öyle arkadaşlar. Umarım bugün eğlenmişsinizdir ve videoyu beğenmişsinizdir. Önümüzdeki zamanlarda yine bu şekilde videolar yapmayı düşünüyorum. Günlük vloglar da çekeceğim ama bir şeyler yaparkenki videolar da eklemeyi düşünüyorum sık sık. Tabii elimden geldiğince, imkanım oldukça. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.